Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Video geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Herkesin sevip seçtiği iki uyumlu çift, iki yakışıklı oyuncu Ebru Şahin ve Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Ebru Şahin ve Akın Akınözü'den aşk dolu görüntüler geldi. Dizideki başarılarıyla reyting kazanan oyuncularımızın fotolarını kanalımda sizler için paylaşıyorum. Buyurup paylaşımlarımı seyredebilirsiniz. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.